Murat abinin kıyafetlerinin yırtılması çok zevk veriyor bize.
Dur, bir, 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 dur.
iki, üç.
Aa, adamın
bir, oğlum, canı yanar. Bir, iki, çek. Beni bırak lan.
Murat amcanın giyinecek kıyafeti kalmadı artık.
Beni bırak beni.
Dur bir şey diyeceğim.
Murat abiyi aç sırtlanlar gibi ortada parçalamaya başladıklarında koptum.
Ahmet'i bir alsana Ahmet'i. Ne oldu Ahmet canlandı? Ya. Lan atleti niye yırtıyorsun?
Lan atleti niye yırtıyorsun?
Ahmet. Kim yırttı? Ahmet abi yırttı. Bunu niye yırtıyorsun? Yaşasın ki. Lan bunu niye yırtıyorsun?
Murat amca ufaktan bıraktı sanki.
Saklanan yoğurt reklamı.
Geliyor.
Vallahi olmadı. Belki soğuk.
Oğlum bu ne lan? Şöyle bakılır insan şöyle. Bu ne bu ne?
Dur. Bu şey ee...
Ay. Sefa.
Olmamış olmamış. Ilı. Ilıdığı zaman el yakma kıvamına geldiği zaman oluyormuş. Sıcak olsa yıkayabilir miydim yüzümü? Onu kanıtlamak için yüzümü yıkadım sütle ya.
Bu nasıl ortam? Biri işiyor, biri polisi arıyor, biri televizyonu kırıyor, biri de mezarda.
Kardeş bak pencereyi.
Ne yapayım, çöz o zaman, tuvalete gideyim.
Gülme gülme. Gülme ya. Ya bu pozisyon ne oğlum?
Gülmüyorum da
Kardeş elim kelepçeli.
Kardeş şu işi bırakın ya. Televizyon olarak adamlar pencereye bağlı. Sök abi. Jandarmayı aradım, dur dur. Kapatma kapatma. Kapı otuz otuz iki numara.
Şaka yapıyorum. Oğlum ayıp, Murat abi alırlar. El parmak izi falan var.
Bir dakika abi. Bir dakika, bir dakika komutanım. Bir dakika komutanım, ben sizi arayayım mı? Şaka yapmış herhalde arkadaşlarım bunlar da, ben sizi arayayım.
Ne istiyorsun kardeş? Ben zevkle kırdım yani.
Tamam abi. Bir iki dakika çözdü şu koltuğu.
Kaldır kaldır kaldır. Kaldır. Ne oluyor lan?
Ya yapmayın işte, yapmayın.
Kalk kalk Murat abi kalk. Çık çık. Kalk kapattık çık.
Boka gömdü. Bak gel şuradan.
Işığı bırak, ışığı at. Üstüne atma lan.
Ya yapmayın dedik.
Atmayın dedik.
Yapmayın dedik, yapma işte.
Tamam Ben açtım seni.
Tamam mı? Ya, boş ver kardeş.
yirmi
Ya. Oo Enes.
Enes.
Allah belamı versin çocuğum gelirse videolarınıza.
Bana arkadaş sana bir şey söyleyeyim mi? Ben nasıl dünyaya geldim biliyor musun?
Nasıl?
Annemle babam tarlada pamuk, gibi, pamuk tarlasında çapa, çapa yapıyorlar.
ha, pamuk tarlasında, Yalan.
Babam tam belini çıtlatacak, anamı görüyor. Anam da o sırada tam çapa yapıyor, anamla göz göze geliyor.
Anan nasıl çapa yaparken?
Babam tarla faresi çıkıyor. Ça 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 ça.
Geriye sen.
Beş dakika sonra sen.
Ondan sonra ben mi doğuyor?
Beş dakika sonra.
Pamuk tarlasında.
Hayır pamuk tarlasının.
Süt ameliyatı biliyor musun? yirmi dakika falan.
Bana da kuş ameliyatı yaptırın.
Onu halledeceğiz. Düğmeli yaptıracağım seni. Basınca kalkacak.
Oğlum hava soğuk ama lan.
Gel oğlum gel. Ne soğuğu lan? Çivi gibi olun oğlum. Bu soğuk adamı hasta eder mi?
Oğlum ama hava burada çok soğuk kardeş.
Ay, oğlum şuna da soğuktu, salak mısın? Dur. Aynı havuz diyorum. Ha kardeşim sen orayı aç istersen.
Ana.
Anam! Anam!
Oğlum, oğlum sen, oğlum.
Vallahi.
Oğlum dondum dondum. Bu soru dondum.
Oğlum bir şey söyleyeceğim.
Buz gibi lan. Oğlum beni niye uğrattın lan?
Bir şey diyeceğim.
Sıcak burası lan.
O kanka bana dediler ki orası daha sıcak dediler. Nasıl sıcak? Ben elledim sıcaktı.
Oğlum dondum mami, vallahi şok geçirdim lan.
Gel bak. Oğlum hemen şuraya gir, hasta olun ha. Hemen gir. Gel gel gel, oraya gitme gel. Gel şu kaydırağa gidelim gel.
Ben burada kardeşlik uğruna Sefa Kındır'ı sevdiğin için yirmisini verir misin?
Verim.
De Kur'an'ıma ver.
Bir Kur'an'ıma.
Al. Benim mi oldu bu?
He.
Senin
Ama oğlum ben de verdim oğlum.
Kameranın önünde verdim. Ne
sen o. Ne?
Kameranın önünde.
Geri mi alacaksın?
Ben ne bileyim ben
Sizin gibi arkadaşım ben. <laughs> Ha oğlum ama harbiden kazandık ama.
Ya, ama kazandık kardeş. Şerefimizle kazandık.
Almam yakala.
Abo.
Ben iş yapıyorum kameranın önünde.
Ay karnım ağrıdı. Gülmekten yemin ederim başım ağrıdı.
Eşyalarını topladık.
Yine evet.
Tartıldı. Ne yapacağız? Tarttırıp parasını ödeyeceğiz. Tavuklara vereceğiz, Murat abinin tavuğu var.
Bunu içiyorsun. Akşam eve gidiyorsun, televizyon izlerken karnın gurulduyor, tuvalete bir giriyorsun, sabaha kadar tuvaletten çıkamıyorsun.
Acı şehre gibi mi?
Bu acı çehreye kurban olayım.
Acı çehrenin babası.
Döküyorum Mami.
Ben, ben içmem onu.
Tupala.
İçmem diye bir şey yok hadi.
İç anayını gör.
Bak bir kere dörde girdi, doğru mu?
He. Bir.
Bol boy iki tane girdirdim.
Ha yok yok.
Bir daha dörde girdi.
Evet.
Yeter yeter yeter.
Hadi bu kez bir kez daha girsin. Senin için de girsin.
Dokuza girsin.
Dokuza girsin.
Kardeş harbiden öyle bir şeyse ben içmem abi bunu.
Ama başka bir yer kalmadı ki kardeş.
Yok ya, oraya bakma, boş. Orası tuvaletmiş eskiden.
Sefa söylemez. Sefa hiçbir zaman haksızlık yapmaz. Bunu da burada belirteyim.
Lan! Muhammed!
Biri sesleniyor.
Lan! Kardeş üstüme işedin ya! Muhammed üstüme işedin ya!
Çok güzel olmuş aşkım, eline sağlık. Ah, Aşkım sana yemekten sonra bir şey göstereceğim. Pul koleksiyonumu.
Bunu yerine sokarım.
Kameranın önünde söyleme, onu gizle.
Nasıl olmuş yemek?
Çok güzel olmuş aşkım, eline sağlık.
Lan kapa çeneni. Seni gırtlaklarım ha.
Tamam tamam.
Normalde biraz daha pişmesi lazımdı, yağ olması lazımdı. Ama yokluktan anca bu kadar. Çünkü çok da zaman kaybetmek istemiyor.
La ellerine sağlık aşkım, çok güzel olmuş.
İşte gör.
Aşkım birazdan yine ormanın içinde gideceğiz ya. Birden başın dönsün, tamam mı? Bayılıyor gibi yap.
Malzemeleri toplayak.